devlet başkanı Eylül 2023'teki konuşmasında su kaynakları ülkemiz için petrol, doğalgaz veya madenlerden daha az önemli değildir demişti. Bu nedenle devlet başkanı su kaynaklarıyla doğrudan ilgilenen bakanlığın kurulması talimatını verdi. O dönemde su sıkıntısını iyi bilen Cambu ilinin eski valisi Nurcan Nurjigitov bakan olarak atandı. Akabinde Kazakistan'ın daha çok batısını etkileyen sel felaketinde Bakan İslam Bankası'ndan 1 milyar dolar çekildi ve komşu ülkelerle ne Nehirler konusunda müzakerelere gidildi. Bugün bunlar su kaynakları ve sulama Bakanlığı'nın sorumluluğu altındadır. Ben Ulyana Ashimova ve bu Silvi televizyon kanalının işinin eri projesi. Bu programda biz sadece hayatımızın nasıl değiştiğini değil, aynı zamanda bu değişikliklerin arkasında kimin durduğunu öğrenmeye çalışıyoruz. Bu selvi kuraklıkla nasıl başa çıkacağız? Nasıl? Kimin ne yapması gerektiğini bileceğiz. Sözleşme imzalamadan su kullanırsınız, ceza uygulanacaktır. Bunlar etkili olacak mı? Çünkü para cezası ödediğimizde sorun yok. Ama su için daha fazla para ödemek zorunda kalabiliriz. Biz nehir havzalarıyla bizimle çalışan personel sayesinde bir buçuk kat arttırdık. Siz su kaynakları bakanı olarak yurt dışında resmi ziyaretlerde bulunuyor musunuz? 2 kat daha fazla su elde edebiliriz. Uygun bir dağılım olmazsa su sıkıntısı çekeriz. Çalışmaya nasıl devam etmemiz gerektiğini görüyoruz. Нуржан Нуржигитов. Нуржан Нуржигитов. Су кайнахларди сулама бакану куручу бакана. В момент его образования. Can Moldiyaroğlu merhaba. Bizimle görüşmeye zaman ayırdığınız için teşekkür ederiz. Biliyorsunuz ilk sorum bakanlığın nasıl kurulduğuyla ilgili olacak. Çünkü eskiden böyle bir bakanlık yoktu. Yeni kuruldu. Eskiden su kaynaklarından sorumlu küçük bir komite, küçük bir daire vardı. Şu anda koca bir bakanlık var. Bakanlığın kuruluşundan bir yıl sonra Eylül ayında yayınladığınız raporu okudum. Yapılan çalışmalar, yapılan işlerin hacmi tabii ki çok etkileyici. Siz bir bakan olarak bütün bunları nasıl başardınız? Все это сделали. Öncelikle sizi Kazakistan Cumhuriyeti su kaynakları ve sulama bakanlığına davet etmekten büyük mutluluk duyuyorum. Geçtiğimiz yıl 1 Eylül 2023 tarihinde devlet başkanının kararnamesiyle çevre ve doğal kaynaklar bakanlığından ayrılarak bakanlık kuruldu. Şunu da belirtmek gerekir ki bir su yönetim komitesi vardı. Varlığını sürdürüyordu. Bir de uluslararası anlaşma süreçleriyle ilgilenen bir sınır ötesi daire vardı. O dönem de bu iki kuruluşun aktif çalışan 40 civarında personeli vardı. Bugün bakanlığımızın merkez teşkilatında 183 personelimiz çalışıyor. Tam teşekkülü 14 daire başkanlığımız çalışıyor. Bölgelerdeki teftiş havuzunda ise daha önce 98 kişi olan kadro sayısı şu anda 242 kişidir. Bakanlığımızda toplam 464 memur bulunmaktadır. Bizim alt kuruluşumuzun ardısı her şeyden önce büyük işletmemiz Kazvodkhoz'dur. Sivil işlerimizde yaklaşık 11 bin çalışanımız var. Tam... Bu Kazak Su İşleri Araştırma Enstitüsü. Bu sene içinde iki enstitü daha kurduk. Biri Milli Hidrojeoloji Hizmeti veren Kaz Hidrojeoloji Kar Amacı Gütmeyen Anonim Şirket'tir. Kaz bunun yanı sıra büyük bilgi ve analitik merkezi oluşturduk. Bu da kar amacı gütmeyen bir anonim şirkettir. Bütün bunları topladığımızda su kaynaklarının biriktirilmesi, dağıtılması, korunması ve kullanılması konularıyla ilgilenen Sulama Bakanlığımızda şu anda 12 bini aşkın çalışanımız bulunuyor. Bakanlığımızda bir yer için rekabetin çok az olduğunu söylemeliyim. Ortalama bir yer için 7 kişi vardı. семь человек на одно место семь человек ee, из, если вот мы сейчас к качественном составу подойдем да у нас около 40% сейчас это <laughs> Şimdi, doktor сотрудников <laughs> Bizim için çalışan dört tane bilim insanı var. Örneğin Bolaşak programlarında eğitim almış 20'yi aşkın çalışanımız var. İşte bu şekilde Sulama Bakanlığı'nda böyle profesyonel, iyi bir kadro oluşturmaya çalıştık. Nurjan Muldiyarovich, вообще Kazakhstan сталкивался. Nurjan Muldiyarov, Kazakistan'ın genellikle ciddi bir su sıkıntısıyla karşı karşıya kaldığı zamanlar oldu. Siz Jambul ili valisi olarak bu sorunu muhtemelen birçok kişinin daha iyi hissediyorsunuz değil mi? 2024 yılının baharında sel felaketi yaşandığında su kaynakları bakanı görevindeydiniz. O zaman sel bakanında suyun ne kadar tehlikeli olabileceğini ve ne kadar yıkıcı olabileceğini geleceğini gördü. Su kaynaklarımızı doğru yönetirsek, komşularımızla politikalarımızı doğru inşa edersek, iklim değişikliği şartlarında doğru çalışırsak bu olayları önleyebiliriz veya en aza indirebiliriz değil mi? 23. 2023 yılında Jambul ilinde kuraklık yaşandı. Evet, gerçekten de Jambul iline suyun yüzde 75'i Kırgızistan'dan şuve ve Talas nehri üzerinden geliyor. Aynı şey Kırgızistan'da da oldu. Orada da yeterli su yoktu. Evet, onaylanmış su temin çizelgeleri vardı. Bu su temin çizelgelerine göre su verilmedi. Yani bu çizelgelere göre işi yürütmediler. Dolayısıyla biz o dönemde yerel yönetimler olarak su alma süremizi en aza indirmek için Ağustos ayına kadar Kirov barajından su almaya devam ettik. Bu bizim kararımızdır. Çünkü Jambul ilinde çiftlikler var. Bunların %70'i küçük çiftlikler. 1-2 hektar sebze ekim alanları var. 5 hektar da olabilir. Kazakistan'ın doğu, batı, kuzey ve orta bölgelerinde bu sene sel felaketi yaşandı. Biz onlara son 80 yılda sel olaylarının çok etkili olmaya başladığını söyledik. Bütün bunlara yürüyen devlet başkanı bu yılın başında onayladığımız su kaynakları yönetim sisteminin geliştirilmesi konseptinin hazırlanması talimatını verdi. 2030 yılına kadar devlet başkanı su kaynakları yönetim sisteminin sel ve kuraklıklarla mücadele normlarını belirlememiz için talimat verdi. Nasıl? конкретно прописали функции merkazi ijra organinin yerel ijra organının görevlerini ve kimin ne yaptığı yaabligi o'larak belirledik. selvi кurакlы кonusунda biz su kaynakları ve sulama bakanlığı, garis saparı digitallashtirma bakanlığı ve ekoloji ve doğal kaynaklar bakanlığı o'larak şu anda selvi quraqli taxminenin bir bilgi sistemi otomatik bir bilgi sistemi ozeriнdi çalışıyoruz. sistemi. Yani bunun önümüzdeki yılın ilk baharında kullanıma açmayı planlıyoruz. Böylece hangi bölgede, hangi havzada nasıl bir sel beklendiğini öngörebileceğiz. Başka bir ifadeyle belli bir bölgeye ne kadar su geleceğini görebileceğiz. Bu örneğin yerel icra organlarının önceden hazırlık yapmasına imkan tanıyacaktır. Bütün bunlar 2024-2030 yılları için su kaynakları yönetim sisteminin geliştirilmesi planında var. Bunu oraya yazdık. Şimdi bunların hepsini su yasasına da yazıyoruz. Yani kimin ne yapması gerektiğini bileceğiz. İster kuraklık olsun, ister sel. Herkesin sorumluluğu açık ve net gösterilmiştir. Daha önce böyle bir şey yoktu. Evet, bu tamamen duruma bağlıydı. Uh -huh çalıştık oldu çalışmaya gittik bu yıl da böyle olacak ama artık sistemli çalışmaya geçmek istiyoruz Su sektöründe altyapı tesislerinin finansmanı çok önemli bir konudur. Çünkü su kaynaklarını etkin bir şekilde yönetebilmek için yeni bararlara, yapay göllere ve henüz sahip olmadığımız çok büyük miktarda altyapıya ihtiyacımız olduğu açıktır. İslam Bankası'ndan 1 milyar dolardan fazla kredi aldığınıza dair haberler vardı. Bu bilgiyi şimdi doğrulamaya hazır mısınız? Yani gerçekten bu kadar önemli tesislerin inşası için Kazakistan'ın bu miktara ihtiyacı var mı? Öncelikle yaptığımız hazırlık çalışmalarından bahsetmek gerekiyor. Bakanlığımızın kuruluşundan bu yana geçen yıl Eylül ayından Aralık ayına kadar bölgelerin yerel yönetim organlarıyla birlikte bütün su kaynaklarının envanterini çıkardık. Evet, mevcut envanterin listesini yapıp eksikleri tespit etmek lazım. Evet, tam bir envanter çalışması yaptık. Daha sonra su sektörünün gelişimine yönelik kapsamlı bir plan hazırladık. Yani kapsamlı bir plana her alanda ne yapılması gerektiğini belirledik. Bu bir baraj inşaatı. Bu mevcut hidrolik yapıların yeniden inşası. Bu sahip olduğumuz sulama sistemlerinin köklü bir şekilde elden geçirilmesidir. Ağustos ayında bu plan hükümet kararıyla onalandı. Bu kapsamlı planda 3 finansman kaynağı bulunmaktadır. Devlet bütçesi, yerel bütçelerden gelen fonlar ve uluslararası finans kuruluşlarındaki fonlardır. Bunun dışında özel girişimcilik çerçevesinde özel fonlar var, yani dört finansman kaynağı var. Bütün bunlar belirlendikten sonra Nisan ayında İslam Bankası ile kalkınma görüşmelerine başladık. Nisan ayında görüşmelerine başladık. İslam Bankası ile birkaç ziyarete gittik. Onlara bütün inşaat alanlarımızı gösterdik. Bakü'de Kazakistan Cumhuriyeti Hükümeti ile İslam Kalkınma Bankası arasında ilk etap için 1 milyar 153 milyon dolarlık kaynak tahsis edilmesine ilişkin anlaşma imzalandı. Sadece birinci etap için mi, sonra devam edecek mi? Ülkemizde iklime dayanıklı su kaynaklarının geliştirilmesinin ilk aşamasındayız. İşte projenin adı bu. İklim koşullarına dayanıklılık. İlk etapta 4 adet baraj, 2 adet hidrolik yapı restorasyonu ve 116'yı aşkın sulama kanalının tamamını restore etmeyi planlıyoruz. Evet, böyle bir anlaşma mevcut ve şu anda aktif uygulama aşamasındayız. Önümüzdeki yıl inşaat ve montaj çalışmalarına başlayacağımızı düşünüyorum. Ya ikinci etap. Bu etap, İkinci aşama ise şöyle olacak. 14 adet ilave baraj inşaatı, 10 adet mevcut barajın yeniden inşası ve 5000 kilometreden fazla sulama sistemi. Yani ikinci aşama biraz daha kapsamlı olacak. Şu anda hazırlık çalışmalarını yapıyoruz ve işin hacmi daha fazla olduğu için miktarın da muhtemelen daha fazla olacağını düşünüyorum. Meclis şu anda su yasasını görüşüyor. Yasayı çok kısa sürede hazırladınız ve mecliste görüşülmek üzere sundunuz. Orada su sektöründeki kaçak kullanımı gerçekten düzeni koyacak birçok düzenleme var. Ama konuyu netleştirmek gerekirse şu anki durum nedir? Devlet Başkanı bunu 2023 yılında Eylül ayında yaptığı konuşmada dile getirmişti. Evet, bunun gerçekten mevcut olduğunu görüyoruz. Bu sebeple bakanlığın kuruluşundan beri bu yönde bilinçli bir şekilde çalışıyoruz. Öncelikle düzenleyici bir çerçevenin su yasasının oluşturulması gerekiyor. Su yasasında artık havuz müfettişlerimiz su temini için bir sözleşme imzalamadan hedef dışı veya etkisiz kullanım durumlarında soruşturma yürütebilme yetkisi veriyoruz. Yani biz teftiş havuzlarımız ilave fonksiyonlarla soruşturma fonksiyonlarıyla donatılmış durumdayız. Bu amaçla çok sayıda organize çalışması yapıldı. Peki ne yaptık? Havuz denetim personelimizin sayısını bir buçuk kat artırdık. Daha önce 98 tane vardı. Şu anda 242 personelimiz var. Personel sayınız arttı mı? Yoksa artırmayı bekliyor musunuz? Artırdık. Yani yaptığımız organize çalışmalarından bahsediyorum. Sonra şimdi maddi ve teknik altyapıyı iyileştiriyoruz. 20 tane araba aldık, iyi arabalar, modern arabalar. Şu anda drone alıyoruz, aldık. Onlara biz dizüstü bilgisayar aldık. Müfettişimiz bu dronları kullanarak veya dizüstü bilgisayar kullanarak istediği yere gidebilsin ve anında karar alabilsin diye bilgisayarlar aldık. Artık üstümüz var. Bu organize planlarıyla ilgilidir. Şimdi bakanlığımızda yeni bir komite oluşturduk. Su kaynaklarının korunması konusuyla özel olarak ilgilenecek, ayrıca suyun yasa dışı kullanımıyla ilgilenecek yeni bir komite oluşturulacak. Şimdi idari mevzuatta değişiklik yapıyoruz. Yani özellikle bu kaçak su kullanımı ile ilgili ayrı bir madde eklenecek. Sözleşme imzalamayıp su kullanıyorsanız ceza kesilecek. Sözleşme imzaladınız ama anlaştığınızdan fazla su kullanıyorsunuz. Bir miktar ödediniz ama daha fazla su aldınız. Bu da zaten müfettişlerimizin denetleyip cezalandıracağı hususlardan biridir. Bu değişiklikleri yapmadan hatta yeni bir su yasası kabul etmeden mevcut düzenleyici yasal düzenlemeler çerçevesinde çalışmaya başladık. Ama para cezası hakkında sormadan edemem. Para cezaları etkili olacak <laughs> mı? Çünkü şöyle bir durumla karşı karşıya kalabiliriz. Tamam, cezayı ödeniniz ama soyun parasını ödemek daha pahalı olabilir değil mi? Sredim. Size istatistiklerden bahsedeyim. Örneğin bu yıl müfettişlerimiz güney illerde ortalama 345 yasa dışı su kullanımı olayını tespit ettiler. Ancak yaklaşık 25 milyonluk bir ceza kestiler. Evet, bunların elbette önemsiz cezalar olduğunu söyleyebiliriz. İşte bu nedenle yeni idari mevzuata yeni normları getiriyoruz. Şu anda bunu uzmanlarla milletvekilleriyle aktif olarak görüşüyoruz. Şimdi de dediğiniz gibi fark edilir olsun diye cezaların artırılması konusunu gündeme getiriyoruz. Ha? Siz bir ara bölgelerdeki personellerin çoğu kez sorumsuzca davrandıklarını iletmiştiniz. Merkez ofiste kendi denetim servisimizi, denetim departmanımızı oluşturduk. Denetim birimimiz havuz denetim elemanlarıyla birlikte Kazak Su Yönetimi Ajansımızın şubelerini denetlemek üzere hedefe yönelik çalışmalar yürütüyor. Kontrol sırasında hangi kriterleri esas alıyorsunuz? Tak. Evet sözleşmeleri esas alıyoruz. Yani bir çiftliğe su verilecekse devletin su yönetim kurumuyla anlaşması olması gerekiyor. Suyu alan suyun parasını ödemek zorundadır. İşte kontrol ettiğimiz şey budur. O zaman ben şunu demek istiyorum. Belirli bir su hacmi için sözleşme yapılıyor. Belirli bir su hacmi için. Tabii ki eğer daha fazla miktarda su alırsa yani daha fazla miktarda su karşılığında ödeme yapılması gerekir. Yani bu noktaları kontrol ediyoruz. İşte bu nedenle denetim servisimiz artık Güney illerde iş başında. Türkistan, Canbul, Almatı illerinde bu tür denetimler gerçekleştirdik. Çalışanlarımızın kurallara uymadığını tespit ettik. Çalışmanın sonucu nedir? Canbul Şubesi Başkanı işten çıkarıldı. ilçe üretim tesisinin müdürü görevden alındı. Çok sayıda disiplin sorumluluğu, idari sorumluluk mağduru insan var. Çalışanlarımız da mağdur oldu. Yani mesele sadece su abonelerinin disiplinini sağlamak değil. Aynı zamanda çalışanlarımızın da bu sorumluluğu hissetmeleri için kendi bünyemizde çalışmalar yapıyoruz. No. Organizasyonla ilgili üçüncü konu da sulama sistemlerinin yeniden canlandırılması meselesidir. Bunu yapmadan işimizi devam etmek mümkün değildir. Çok büyük kayıplar yaşanıyor. Ayrıca çiftliklerin kendi imkanlarıyla kanallardan su alıp kullandıkları durumlarda çok oluyor. Dolayısıyla sulama sistemlerinin yeniden canlandırılması ve mutlaka dijitalleşme ve otomasyon unsurlarıyla yapılması gerekiyor. Başka bir ifadeyle ilerleyen zamanlarda bir çiftlikte sayaç olması şarttır. Sayaç üzerinden ödeme yapılması gerekiyor. Sayaç üzerinden su alması gerekiyor. Şu anda öyle değil mi? Kısmen otomasyon ve dijitalleşmeye geçtiğimizi söyleyebiliriz. Ancak tabii ki istediğimiz gibi gitmiyor. Otomasyona geçtiğimizde, birinin sudan yararlandığını tespit edemediğimiz veya sözleşmede imzalanan miktardan fazla su kullanıldığını ispatlayamama gibi durumlar otomatik olarak ortadan kalkacaktır. Bu yıl uzaydan izleme konusunda bir yabancı şirketle çalışıyoruz. Yani örneğin bir yerleşimin veya çiftliğin ne kadar su aldığını uzaydan izleyebiliyoruz. Bu nasıl anlaşılıyor? Artık teknoloji var, tespit edilebilir. Tabii ki uzaydan değil, direkt su aboneleriyle yapılması gereken işler de vardır. Çalışanlarımız bazı verileri manuel olarak girmesi gerekiyor. Ayrıca uzaydan takip sistemi de lazımdır. Geçtiğimiz günlerde Riyad'da yapılan zirvede bu konu aktif bir şekilde ele alındı. Devlet başkanımız konuşurken soyun sınırının olmadığını söyledi ve bu kesinlikle doğrudur. Bakanlığınız komşu ülkelerle yoğun çalışmalar yürütmektedir. Üstelik sadece komşularla da değil. Şu anda hangi görüşmeleri yapıyorsunuz? Yoksa bu yıl bütün sorunları çözdünüz mü? Devlet başkanları düzeyinde anlaşma 1992 yılında Almatı'da imzalanmıştı bu ülke sınırlarındaki nehirlerin orta kullanımına dair hususlardan. Hükümet başkanları düzeyinde Kırgız Cumhuriyeti ile olduğu gibi Çin Halk Cumhuriyeti ve Rusya Federasyonu ile de aynı durum söz konusudur. Bütün anlaşmalar mevcut, yürürlükte, işliyor. Şu anda bu anlaşmalar çerçevesinde her devlete ayrılmış bir kota var, bir norm var. Her yıl en az iki defa komşu ülkelerdeki ortaklarımızla bir araya gelip anlaşma için bir araya geliyoruz. Tarım dönemi dışında kalan mevsim 1 Ekim'den 1 Nisan'a kadardır. Bu tarım dışı dönemdir. 1 Nisan'dan 1 Ekim'e kadar olan tarım mevsimi vardır. Suya daha çok ihtiyaç duyulduğu dönem. Tarımda daha fazla suya ihtiyaç duyulduğu dönem. Su saniyede her zaman lazım. İçme suyu üreticileri için her zaman lazım. Kırsal kesimdeki haneler için ise böyle iki dönem vardır. Bu nedenle yılda en az iki kez bir araya gelip programlarımızı belirliyoruz. Bakanlığımız bu yıl diğer ülkelerdeki ortaklarımızla bu bağlamda 30'u arkın toplantı gerçekleştirdi. Biz bütün su temin takvimlerini belirledik. Şunu belirtmeliyiz ki bu yıl Kazakistan mutabık kalınan suyun yüzde yüzünü veya daha fazlasını aldı. Yani bu yıl bütün mutabakatlar yerine getirildi. Evet, bizim de yükümlülüklerimiz var. Yükümlülüklerimizi yüzde yüz yerine getirdik. Şu anda bir sonraki tarım dönemi için aktif olarak hazırlıklara başladık. Orta Asya ülkeleri arasında ilk tarım dışı dönemle ilgili toplantı Aşkabat'ta yapıldı. Biz buna ICUC komisyonu diyoruz. Yani su kullanımı üzerine devletler arası komisyon diyoruz. O toplantıda tarım dönemi dışında her ülkenin örneğin Sırderya'yı nasıl kullanacağını belirledik. Su kaynakları bakanı olarak resmi ziyaretle yurt dışına sık çıkıyor musunuz? Sormamın sebebi da sizi bulmak çok zordur. Bundan dolayı bir buluşma saati ayarladık. Demek ülke içinde iş gezisine çıkıyorsunuz. Evet, bölgeleri ziyaret ediyoruz. Pek çok iş gezisine çıkıyoruz. Neden? Çünkü bölgelerdeki su dağıtımın sistemi oturtmak için suyu doğru dağıtmak içindir. <laughs> Kazakistan genelinde <değil> mi? Правильно <laughs> Su alıcısı ve kullanıcısı arasında doğru dağıtımı yapmak için bir suyu doğru dağıtmamız gerekiyor. Size bir örnek vereyim. Sırderya daha çok Kısılorda ilindedir. Mesela orada bu suyu alan üç grubumuz var. Birinci grup çiftlikler. Kızılorda ili pirinç yetiştiriciliği yapan tek bölgedir. Örneğin bu yıl Kızılordalı çiftçileri sadece pirinç ve diğer kültürleri sulamak için 3,5 milyar metreküp su verdik. İkincisi Kuzey Aral Gölü'nün yeniden canlandırılmasıdır. Bu da çok büyük bir sorundur. Son yıllarda bölgeden çok fazla su çekildiğini söylemek gerekiyor son bir buçuk yılda Kuzey Aral Denizi'ndeki su seviyesini, su hacmini yaklaşık 22 milyar metreküp'e çıkardık. Yani çok büyük miktarda su getirdik. Kuzey Aral'a tarım mevsimi dışında ve tarım mevsiminde ne kadar su vereceğimizi bu komisyonlarda kararlaştırıyoruz. Bu yıl 2 milyar 200 milyon metreküpten fazla su verdik. Tarım mevsiminde ise 1 milyar metreküp su verdik. Yani son 5-6 yıldır, hatta 10 yıldır böyle bir şey olmuyor. Tarım mevsiminde en fazla 300-400 milyon yani neredeyse 3 katı kadar su verdik. Şu anda Aral Gölü'nün seviyesi yükseliyor ve bu durum devam edecek. Bunlar su kullanıcılarının ikinci grubudur. Üçüncüsü ise 60'dan fazla gölden oluşan bir göl sistemi vardır. Sırderya havzasında bulunuyor. O bölgede çalışan, balık tutan, balıkçılıkla uğraşan, bazılarda turizme uğraşan insanlar vardır. Göllere de su verilmesi gerekiyor. Belirlenen miktardan iki katı su alınırsa su dağıtımı sekteye uğrar ve su sorunu yaşanır. <laughs> Bakan olarak görevi başladığınız ilk gün neler yaptınız? Bu 13. Beni İlk gün 13. merdiven girişiydi. Hala hatırlıyorum. Beni küçük bir ekibi tanıtmışlardı. Her şeyden önce su alanındaki sorunlarla tanışmam gerekiyordu. Çok büyük sorunlar birikmişti. İlk günden itibaren yeni su yasası projesi üzerinde yoğun bir şekilde çalışmaya başlamıştık. 2030 yılına kadar su kaynakları yönetim sisteminin yapısı, içeriği ve konseptinin oluşturulmasında aktif olarak yer almaya başladık. 2028 yılına kadar su kaynaklarının geliştirilmesi için kapsamlı bir planın oluşturulması konularında yoğun çalışmalara imza attık. Yani bunlar 3 tane düzenleyici belgedir. Bunlar olmadan şu anda ilerleyemezdik. Bu sayede çalışmaya nasıl devam etmemiz gerektiğini görüyoruz bakanlık kurulu ve kadroları oluşturdu. Şu anda 11 bini aşkın çalışanımızın görev yaptığı Kazvod Hoz'un maddi ve teknik alt geliştirmek için yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Onlar işin başında duran kişiler. Yani bunlar yerel olarak uyum dağıtımında ve sulama sistemlerimizin iyi durumda tutulmasında doğrudan etkili olan kişilerdir.